Merhaba arkadaşlar. Römorkumu almaya gidiyorum. Şu izlere bakar mısınız? Tırnak uçlarına bakar mısınız arkadaşlar? Şöylece harbi harbi kurt yani. Böyle köpek tırnakları küt arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama kurdun tırnakları sivri ve uzun. Böylece çıkmış gitmiş. Tosbik, kokusunu aldın mı kızım? <laughs> Açacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bugün mamamızı deneyeceğiz köpeklerimize. Bilerek de biraz acıkmalarını bekledim. Nasıl yiyecekler, nasıl edecekler bakacağım. Makasımız da bekliyor. <laughs> Makasımızı bulamadık ama. Arkadaşlar bundan bayağı bir önce bir mama denemiştim. O acayip böyle değişik kokuyordu. Hatta daha açık konuşayım, pis kokuyordu. Bunda o kadar bir pis koku yok. Şöyle bir tospiğimizden başlayalım bakayım. Aha elimde, aha elimde, elimde. <laughs> He. Nasıl kızım? Tadı nasıl tadı? Bir de ben yiyeyim mi? <laughs> Aha aha. Bak alıp da kaçırıyor, sanki elinden alacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, dolduralım. Şeyimizden, pusattan başlayalım ya. Bu arada arkadaşlar Tospik'in kılları öyle bir güzelleşti ki aynı atların yelesi olur ya. Aynı öyle oldu. <laughs> Çok tatlı oldu yani. Biraz daha büyüdükten sonra nasıl olacak acaba?
Biraz fazla koyacağım. Hepsine sırasıyla dolandırırım. Evet, tospiğimiz yiyor arkadaşlar. Bak. <laughs> Kıtır kıtır yiyor, kıtır kıtır. Ayağın altına yapıştı. Tosbik. Ayağın altında kaldı. <laughs> Ha burada bak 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 bak. Tosbik'in ayağının altına girdi. <laughs> Heh, ye kızım. <laughs> Kıtır kıtır diye. Bunu piton fazla yiyemez herhalde arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Diş olmadığı için onunkini belki biraz ıslarım veririm, bilmiyorum. Arkadaşlar şu pitona bir verelim abi. Piton gel bana bunu. Yiyebileceğim bakayım. <laughs> Vallahi yiyor. <laughs> Harbi harbi yiyor. O yerken biraz da yavaş ye oğlum, yavaş ye, yavaş ye. Vallahi <laughs> dur oğlum, dokuyorsun, dokuyorsun, dokuyorsun. <laughs> Lan oğlum tüm döktün lan düzdü. Pusat da iyi yiyor. Oh. Vallahi çok güzel de yiyorlar arkadaşlar. Ya biraz da karınları aç arkadaşlar, o yüzden de olabilir. Ama aç olmasına rağmen de iyi de yiyorlar ya. Pusat tüm doke doke yedin lan dürzü.
Piton Baba. Piton Baba da iyi yiyor arkadaşlar. Dişmiş yok ama. <laughs> Mi lan? Vay. <laughs> Oh. Bu ne güzel bir şeymiş diyor la. <laughs> Değil mi oğlum? Tospik. Şu ağzına gözüne bak hala. Hiç elini yüzünü yıkamam mı sen ya? Arkadaşlar bunu yıkayacağım ama kış günü olduğu için hayvan üşür diye yıkayamıyorum. Banyo yaptıracağım daha doğrusu ama olmuyor. Evet, bunlar güzel yediler. Bunlar yesinler, ondan sonra Yaman'la kurtbağına deneyelim. Sonra Bozo'yla deli kıza deneyelim arkadaşlar. Serçeler ne güzel ötüyor. Serçelere şeyin içinde, dur kızım. Biraz pirinç pilavından kalmıştı. İnşallah ayağımız kaymadan şuradan geçeceğiz. Çatıdaki karlar tüm buraya düşmüş. Oo, bunlar donmuş. Bunlara biraz sıcak su ekleyeyim. Buraya yumuşasın, burada serçeler yesin arkadaşlar. Kuşlar. Cıvıl cıvıl ötün abi. Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Vallahi buraya bir dağ oluşmuş arkadaşlar. Çatıdan düşe düşe. Bunu iyice bir yumuşatalım ki biraz ortalığa saçayım. Serçeler, kuşlar yesin güzelce. Tamam. Şöyle şöyle atayım ben arkadaşlar. Ya lan Tospik, sen yemeyeceksin. Kuşlar yiyecek. <laughs> Benim attığımı Tospik yiyor arkadaşlar. Şuralara atayım. Şimdi benim attıklarımı kuşlar her türlü görüyor arkadaşlar yani.
Arkadaşlar şimdi de yamanımızda deneyelim. Yaman Bey. Ye oğlum ye. Bu da nazlanır arkadaş. Bir de nazlanır. Yesene oğlum. Ha? Ye oğlum ye, ye, ye. Vallahi bu da iyi yiyor arkadaşlar. Oo. Vallahi ağzım sulandı arkadaşlar. <laughs> Kutur kutur ne güzel yiyor. <clears throat> Ye oğlum. Aferin benim aslanım. Bayağı bir fazla verdim arkadaşlar da. Yesinler ya, bakalım bir. Bu saat daha doymadın mı lan? Yüzü. Döktünüz lan buralara. Tospik sen onları bir götür kızım. Ham yap. Arkadaşlar römorkumu getirdim bugün. Bununla nasip olursa güzel bir sürprizim var. İnşallah. Ya hazırladıktan sonra da güzelce açıklayacağım size de arkadaşlar, nasip olursa inşallah. Uğraşıyoruz güzel videolar yapmak için. Oo, hadi lan dürzü. <laughs> Bakın arkadaşlar serçeler inmeye başladı. Evet arkadaşlar bunu da Kurt Baba'ya getirdim. Bir de Kurt Baba yesin. İyi oğlum. Oo. Bu da yiyor. Çok güzel.
Oh. Vallahi iyi de yiyorlar arkadaşlar. Kurt Baba karnını doyursun. Bir krem daha çalayım arkadaşlar bugün. Arkadaşlar burayı da bu bozoyla deli kıza verelim. Yiyin bakalım hadi yiyin. Oo. Bunlar da güzel yiyorlar arkadaşlar. Aferin lan size. Oh yarasın. Yarasın aslanlarım yarasın. Yiyin bari. Ben arkadaşlar bunu daha önceden de bahsetmiştim. Yemek yerken, su içerken, köpeklerle hırlaşırken karınlarını içine çekerler ve kaburgaları dışına çıkar. Bu köpeğin zayıf olduğunu göstermez arkadaşlar. Normalde bozo bu değil yani. Birazdan bıraktığında yemeği vücudu o karnını geri bırakacak. Yiyin bunu, yiyin. Oo. Vallahi arkadaşlar bin kere maşallah yani Bozo'nun bu fiziğine gerçekten hastayım yani. Çok güzel bir fiziği var. Ye kızım, ye kızım, ye kızım, ye. Hayır. Şş, bırak da yesin oğlum. Heh.
Aferin size. Yiyin bakayım hadi. Kral. Obuz. Hadi yiyin bakayım. Yiyin oğlum, yiyin yiyin yiyin. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Karnını bırakınca ortaya çıkıyor. Arada bir bırakıyor yani.